No, I can't forget this evening or your face as you were leaving. But I guess that's just the way the story goes.
Seyirciler, otuz Nisan iki bin on iki Dünya Caz Günü'nden hepinize iyi akşamlar. Evet, bugün dünya generalleri, ordunun üst düzeyini konuşuyoruz. Oysa astsubaylar ordunun cefakar emekçileri diyebiliriz. Ve belki de rütbelerinden, belki de yıllardır o, gelen e, alışkanlıklardan dolayı ne onlar seslerini duyurabiliyor ne de ana akım medyada bir yer bulabiliyorlar. Oysa onlar bu ordunun belki de bel kemiğini oluşturuyorlar. İşte birazdan canlı yayınımızda astsubaylar örgütlendikleri, neden örgütlendiklerini bize canlı yayında anlatacaklar. Maaşlarından çeşitli şikayetlerine düzeltilmesi istedikleri durumlara kadar yine canlı yayında bizlere bu durumlarını rahatsız.
Astsubaylar
Şimdi askere gidenler astsubayları biliyorlar ve erkekseniz, Türkiye'de askerliğinizi yapmışsanız astsubayların ordunun içinde yüklendikleri görevin, yükün farkındalar. Ancak astsubaylar meselesi aynı zamanda Türk ordusunun bir tabusu. Çünkü biz subayları konuşuyoruz, subayların dertlerini konuşuyoruz, onların darbe girişimlerini konuşuyoruz, maaşlarını konuşuyoruz, imkanlarını tartışıyoruz, konuşuyoruz. Bir türlü konuşma sırası astsubaylara, hatta onların yanına uzman çavuşları da koyalım, onlara bir türlü gelmiyor. Onlara gelmeyince de yaklaşık sayıları yüz yirmi bin görevde olan diyelim, hatta iki yüz iki yüz elli bin de buluyor diyebiliriz. Aileleriyle bir, bir buçuk milyon insanın sesleri hemen hemen hiç çıkmıyor. Ancak sosyal medya icat oldu, eski düzende bozuldu. Eskiden seslerini duyamayan astsubaylar Facebook'ta, Twitter'da farklı isimlerle örgütlendiler ve seslerini dile getirmek istiyorlar. Ve nitekim getiriyorlar da, bakın biz gazetecilere duyurabiliyorlar. Habertürk'te Umur Talu ilk günden bu yana yazıyor. Biz de sık sık hem uzman çavuşların hem astsubayların, ordunun farklı kesimlerinden isimlerin dertlerini dile getirmeleri için bir platform yaratmaya çalışıyoruz. Ahmet Keser, Emekli Astsubaylar Derneği Başkanı şu anda karşımızda. Ahmet Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar Cüneyt Bey.
Ahmet Bey, nedir acaba astsubayları böylesine şu günlerde örgütlenmek zorunda ihtiyacında hissettiren ki genelde e, bugüne kadar hiç bu kadar net ve gür sesleri çıkmıyordu. İstekleri ve sıkıntıları nedir, sizden dinleyelim, buyurun.
Efendim, astsubayların yıllardır ötelenen, yok sayılan veya ben sana bu kadar verdim, bununla idare et denilen anlayışın dışına taşarak, çağın da imkanlarını kullanarak artık kamuoyuyla buluştuğunu görüyoruz. Astsubaylar taleplerini artık bir takım odalarda bir takım kişilerle görüşmenin ötesinde kamuoyunun gündemine de taşımaya başladılar. Biliyorsunuz son günlerde sayıları toplamda yüz otuz bini geçen, toplamda yüz otuz bini geçen bir ağ oluşturarak sesini kamuoyuna duyuruyor. Bu vasıtayla, basın vasıtasıyla da muhataplarımıza duyuruyor.
Peki nedir? Sizden de duyalım. Şu anda mesela ne istiyor astsubaylar? Sanırım bir maaş konusunda eşit değiliz diyorlar anladığım kadarıyla. En son mesela subaylara yönelik bir zam var. Bu astsubaylara ne kadar yansıdı? İkinci olarak anladığım kadarıyla çalışma şartlarından memnun değiller. Ordu içindeki ast üst düzey, e, ilişkilerinin farklı şekilde yansıdığını mı düşünüyorlar? Sizden dinleyelim. Buyurun, madde madde paylaşır mısınız bizimle?
Evet, astsubaylar düşünmüyor, bizzat yaşıyorlar. Biz gittiğimiz her yerde şunu söylüyoruz. Bizim üç temel sorunumuz var. Mesleki, ekonomik, sosyal ve statü sorunu. Bunların, sorunların çözümleriyle beraber bir çalışma haline getirdik. Hem Genelkurmay, hem Milli Savunma Bakanlığı, hem siyaset nezdinde çalışmalarımızı ilgililerle paylaştık. Şimdi özellikle son zamanlarda çalışan arkadaşlarımız, meslekteki olan arkadaşlarımız çok ciddi bir takım sıkıntılarla karşı karşıyalar. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bu yana astsubaylarla ilgili dişe dokunur hiçbir düzenleme olmadı. Son zamanlarda özellikle elli yedinci hükümet döneminde yapılan ve yarbay ve albaylara görev tazminatı olarak dönen ekonomik iyileştirmelerin astsubaylara yapılmaması, astsubayların sürekli ekonomik bağlamda geriye düşürülmesi sonucunda Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki meslektaşlarımızda çok ciddi bir sıkıntı yarattı. Eskiden yarbay muadili maaş alan bir başçavuş bugün üsteğmen muadili bir maaş alır duruma düştü. Bir subay emekli olurken maaşının yüzde seksen beşini alırken bir astsubay neredeyse üsteğmen muadili maaşının yarısını almaya başladı. Bu ciddi sorunu biz bugüne kadar söyledik, söyledik ancak insanlar duymak istemedi, alıcılarını kapattı. Ancak çağın gereği son zamanlarda sosyal medyada biz sesimizi duyurmaya başlayınca bu kez bize neler oluyor denmeye başlandı. Biz sesimizi kamuoyu gündemine taşıdık.
Evet Ahmet Bey, şimdi ilk maddeyi saydınız. Maaş konusunda sıkıntı var. İkinci madde nedir sıkıntı olan?
Mesleki sorunlarımız var.
Nedir?
Ne istiyorsunuz diye sordunuz. Tek kelime hak istiyoruz. Hakkımızı istiyoruz. Yok sayılan, ötelenen, bugüne kadar verilmeyen, benim verdiğimle yetin denilen hakkımızı istiyoruz.
Ne mesela?
Yani iki dudak arası mesaiye hayır. İki dudak arası süresiz mesai hayır. Bakın şu anda akşamın bu saatinde Hakkari'nin çıplak dağlarında Dağın tepesinde yalnız olan bir astsubay, karanlıkta, mevzide yalnız olan bir astsubay. Gönderiyoruz oraya, iki sene üzerinden o kıyafetini çıkartmadan mesai yapıyor. Neyin karşılığında? Neyin karşılığında mesai yapıyor bu arkadaşımız? İki sene tüm sosyal yaşamdan izole ediyoruz. Bütün haktan, hukuktan mahrum ediyoruz. Üstüne üstlük o ağır çalışma şartlarının içerisine de atıyoruz. Sonradan da dönüyoruz ki, dönüp diyoruz ki sen lidersin, sen bunu yaparsın. Bakın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin her dört liderinden üçü astsubay, birisi subay. En uç noktada, karakolda vesaire yerlerde, hudutta bizim meslektaşlarımız görev yapıyor. Ama çok ağır yaşam koşulları içerisinde görev yapıyor. Şimdi bu insanları yok sayarsanız bir müddet sonra patlamaya başlar. Bugün geldiğimiz noktada o.
Evet. Üçüncü olarak ne istiyorsunuz? Üçüncü olarak da sosyal statü anlamında sanırım sıkıntılar var. O nedir acaba?
Şimdi sosyal statü anlamındaki sıkıntımız şu. Bugüne kadar Allah devlete millete zeval vermesin dedik. Geriye döndük bir baktık ki zeval bizde kalmış. Birine dokuz kuruş vereceksin, dokuz kişiye de bir kuruş vereceksin. Bu adaletsizliğin giderilmesini istiyoruz.
Başka?
Bir takım düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Örnek, İç Hizmet Kanunu'ndaki, İç Hizmet Kanunu'nun otuz üçüncü maddesindeki görev bitmeden mesai bitmez anlayışını kişilerin iki dudağı arasına vermek, onların inisiyatifine bırakmak, ardından da ben seni istediğim zaman istediğim kadar çalışırım anlayışını hayata geçirmek bizleri ciddi olarak rahatsız ediyor. Ya bir görev varsa yapalım.
Evet.
İç Hizmet Kanunu işte haftada kırk saat çalışırsın, günde sekiz saat çalışırsın demiş. Ama bunun dışındaki mesaiye kişiler karar veriyor. Başkası şu, anayasa angarya yasak demiş. Angarya zorla çalıştırmadır. Ama bir bakıyorsunuz Türk Silahlı Kuvvetleri'nde mecburi hizmet var. Tamam, mecburi hizmet verilen eğitimin karşısında devletin istediği bir hizmet süresi olabilir. Ama bunda da adalet gerekiyor. Yani yedi yıl askeri okulda eğitim almış birinin mecburi hizmeti on beş yıl, iki yıl askeri okulda eğitim almış birinin de mecburi hizmeti on beş yılsa burada ciddi bir adaletsizlik var demektir.
Evet. Şimdi
Herkes gördüğü eğitimin karşılığında bunun bir formülü olur, çarpı iki olur, ona göre mecburi hizmet yapar.
evet. Ahmet Bey, biraz önce söyledim, ana akım medyada hala görünmezsiniz. Yani yüz bin, yüz otuz bin astsubay örgütlenmişler. Şu anda sosyal medyayı, Facebook'u sallıyorlar ama ana akım medyada diyorum ya, bir Umur Tal'ı görüyor, bir de bizim programda işte görüyoruz. Onun dışında hala bir görünmezliğiniz var. Yani eskiden bizim bu programı yapmamız bile bir hayaldi ama bir e, fenomen yaşanıyor sevgili seyirciler. Binlerce şu anda astsubaydan mesaj geliyor bana, telefonlar geliyor. Mesela ilginç de mesajlar var.
Ee, bir astsubay, isimlerini okumayacağım. Doğru ya da yanlış, sıkıntıya girsinler istemiyorum ama sıkıntı sadece zam değil haksızlık diyor. Görmezden gelinmek, horlanmak, denizin ortasında suyun altında olan astsubay diyor. Muhtemelen bu yayını bir denizaltıdan seyrediyor. Denizaltıdan televizyon seyrediliyor mu öyle sorayım. İnternetten takip edilebilir mi? Ahmet Bey ben...
Seyrediliyor. Evet, evet seyrediliyor.
Evet.
Şu anda dünyanın birçok yerinde izleniyorsunuz şu anda.
Ve diyor ki evet, bir başka yine astsubay izleyicimiz, OYAK üyelerinin yüzde altmışı astsubay ama iş yönetime gelince astsubay yok. Sanırım en çok gelen şikayetlerden biri de budur. Ne demek istiyor Ahmet Bey? Nedir buradaki sıkıntı?
Şimdi e, arkadaşlarımız haklı. Biz hak istiyoruz derken, adalet istiyoruz derken bunu kastediyoruz. Biraz evvel de söyledim. Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki dokuz yüz yirmi altı sayılı kanuna göre lider kadrosunun dörtte üçü astsubaylar. Dolayısıyla bunların toplamından oluşturulan, alınan nemalarla kurulmuş olan OYAK'ta da bu miktar geçerli. Biz OYAK'ta hem rakamsal olarak hem de parasal olarak, yani sermaye anlamında çoğunluğa sahibiz. Ama söz, söz sahibine, söz sahibi değiliz. Mesela OYAK'ın altı tane üst kurulu var. Bu altı üst kurulda subaylar yok. Kim var? Mesela Savunma Bakanı'nın atadığı üç tane iş adamı var. Tüccar var. Ama subay yok. Kimin parasını yönetiyor? Benim paramı yönetiyor. Biz diyoruz ki biz kendi kendimize yetebiliriz. Bu yoğunluğa, bu çoğunluğa sermaye olsun, miktar olsun, personel miktarı olsun. Buna göre adil yönetim istiyoruz. Yönetim kurullarında, denetim kurullarında veya iştiraklerinde biz de adalet olsun istiyoruz. Bugüne dek astsubaylar seslerini hep kapalı yerlerde çıkarttılar.
Evet Ahmet Bey. Evet. Şimdi yine bir ilginç bir şikayet var.
Buyurun.
Genel şikayetleri söylüyorum. Bir kısmına siz değindiniz, değinmediklerinizin altını çiziyorum. Mesela bir izleyicimiz diyor ki Cumhurbaşkanı'nda bile olmayan atın bunu yedi gün içeri deme yetkisi barış şartlarında subaylarda var. Yani bir subay böyle bir yetki var mı? Bir astsubaya diyor ki atın bunu içeri yedi gün kalsın ve hiç şey mahkemeye çıkmadan yedi gün oda hapsi mi oluyor? Disko mu deniyor? Ne oluyor? Yani ceza verebiliyor mu? Böyle bir şey hala mevcut mu?
Evet. Evet. Şimdi Askeri Ceza Kanunu yüz altmış dokuz, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş ikinci maddeleri bazı konumlardaki e, komuta katındaki bazı kişilere bu yetkiyi vermiş. Bizim söylediğimiz şey bu işte. Özgürlüklerin iki dudak arasına hapsedilmesini, özgürlüklerin iki dudak arasına verilmesini ya da bir kişinin inisiyatifine verilmesini kabul edemiyoruz. Bunu, buna karar verecek olan hukukçulardır. Buna itiraz ediyoruz.
Evet.
Arkadaşımızın itiraz ettiği şey de o. Mesaide de bu böyle.
Mesela bir başka izleyicimiz yine astsubay sanırım diyor ki GATA'da asker hastanelerinde poliklinikler general, subay, astsubay diye ayrılmış durumda. Bu insan haklarına aykırı değil mi diye soruyor. Böyle bir sıkıntı var mı hastanelerde?
Var. Yani hastanelerde hasta olduğunuzda bile kategorilere göre hasta olabiliyorsunuz, kategorilere göre muayene olabiliyorsunuz. Bakın yönetim kurulundan bir arkadaşımız ameliyatı oldu. Kalp kapakçığı değişti. Yoğun bakımda yatıyor. Bizim kendi yönetim kurulumuzdaki bir arkadaşımız yoğun bakımda yatıyor. Yukarıya servise çıkartılacak. Efendim astsubay bölümü dolu. Subay bölümünde birçok yatak var, boş. Sizi oraya çıkartamayız. Biraz daha yoğun bakımda. Üç gün yoğun bakımda bekledi arkadaşımız. Bu adaletsizliklerin ortadan kaldırılması gerekiyor. Yani kast sisteminin ortadan kaldırılması demek, efendim ordu evlerindeki işte komutanın masasının üzerindeki e, rezerv edildi, burası komutana aittir yazısının kaldırılmasıyla gerçekleşen bir durum değil. Kast sisteminden kastımız da bu.
Evet. Son olarak şu anda bu programı Silivri'de tutuklu olarak izleyen muhtemelen emekli Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ göreve geldiğinde bir resepsiyona sanırım astsubayları davet etmişti. otuz Ağustos resepsiyonu muydu? yirmi dokuz Ekim mi hatırlamıyorum. Ve sanki bir değişiklik olacak gibi bir hava doğmuştu. Ne oldu? Bir değişiklik olmadı mı?
Şimdi otuz Ağustos'ta biz ev sahibiyiz. Sayın İlker Başbuğ ev sahibi olarak bizi lütfetmiş, oraya davet etmiş. Buna itirazımız var. Yani otuz Ağustos benim bayramım. Dışarıdaki bütün ülkelerin büyükelçiliklerinin asker ataşeleri, oradaki astsubaylar geliyor. Büyükelçiler geliyor. Dışarıdaki bütün federasyonlar, işçi temsilcileri, gazeteciler, basın ya da bu benzeri herkes davet ediliyor. Ben de misafir olarak gidiyorum. Sayın İlker Başbuğ bize verdiği hiçbir sözü tutmadı. Bize verdiği hiçbir sözü tutmadı. Sadece apolette, spolette işi geçiştirmeye çalıştı. Bizim o dönemde zaten yığılmış, bugüne kadar aktarılan, çözülmeyen sorunlarımız geldi, geldi, geldi. Artık tıkandı.
Peki şimdi durum nedir? Yani anladığım kadarıyla sizin aslında probleminizi çözecek olan yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Değil mi? Bir yasal değişiklik istiyorsunuz özünde. Son olarak onu sorayım.
Evet. Şimdi Sayın Özdemir, Türkiye Büyük Millet Meclisi silahlı kuvvetlerle alakalı konulara maalesef çok girmek istemiyor. Yani bunu gidin Genelkurmay'la halledin. Genelkurmay ne derse ona bir bakalım diyor. Örnek söyleyeyim, iki bin sekiz yılında bizim hep şikayetçi olduğumuz bir konu vardı. O konuyla ilgili meclis bir düzenleme yaptı. Neydi bu? Türkiye'de birinci derecenin dördüncü kademesine geçemeyen tek meslek grubu astsubaylar. Yani altı yüz elli yediye tabi, dokuz yüz yirmi altıya sahibi diğer meslek gruplarındaki bütün kamu görevlileri birinci derecenin dördüncü kademesine geçiyor. Astsubaylar geçemiyor. iki bin sekizde bu düzeltildi. Bir baktık ertesi gün karar düzeltme çıktı. Meclis verdiği kararı ertesi gün düzeltti. Düzeltti, yerine yeni bir şey koymadı. Tam dört yıldır bekliyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yasayla personelin özlük haklarını düzenleme sorumluluğunu Genelkurmay Kanunu'nda Genelkurmay Başkanlığı'na vermiş. Dolayısıyla bizim iki tane muhatabımız var. Siyaset ve Genelkurmay.
Anladım. Gerçekten zor bir durumunuz var. Ee, Ahmet Bey, teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. Astsubayların sesini en azından bir parça bu, bu programda duyurdunuz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Belki görmeyen, duymayan, görmeyen gözler, duymayan kulaklar da binlerce insanın, binlerce devlet memurunun sesini bu vesileyle duyarlar. Çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, bir başka konuya geçelim istiyorum. Yalova